Icardi artık döndü, sakatlığını atlattı. Osimhen, Icardi, Batshuayi gibi çok önemli bir forvet hattı var Galatasaray'ın. Taraftarın en çok merak ettiği konulardan biri Osimhen ve Icardi'yi aynı anda sahada görebilecek miyiz? Bunu sormak istiyorum.
Şöyle tabii yani Icardi Fenerbahçe maçı kadrosunu aldık. 2 gün antrenmana çıktı bizle. Tabii ki o takımın yanında olmak istedi. Zaten o heyecanını, maç içerisindeki heyecanı, maç öncesi arkadaşlarına olan desteğini, maçtan sonraki sevincini çok net bir şekilde hepimiz gördük. Bir hazırlanma sürecindeyiz sakatlık sonrası. Tabii ki ikisi bir arada oynayacak. İnşallah üçü de bir arada oynar. Yani futbol bu, yani kimin oynayacağı da bilinmez. Dediğim gibi planlarımız var, düşüncelerimiz var. Bence yani asıl odaklanmamız gereken, yani sistemlerden kimden çok, yani takım oyunu üzerine odaklanmamız gerekiyor. Başarı üzerine odaklanmamız gerekiyor. Yani buradaki her oyuncu çok değerli. Herkes oynayacak. Tabii ki rotasyonlarımız da olacak zaman zaman. Tabii ki bu kadar yoğun tempo içerisinde bazen oyuncu değişiklikleri de yapacağız. Bu da düşüncelerimizden biri. Ama yani zaten Icardi ve Osimhen gibi iki tane önemli, değerli, büyük oyuncuyu her zaman beraber oynama ihtimali bizde çok fazla olacak tabii ki.